Buna rağmen bey atamızı entrikacılıkla suçlamaktan başka ne işe yaradı?
Yalnız sultanım o bölgeye bir sefer yapmakta zorlanabiliriz. Çünkü Kazvin civarındaki bütün halk Alamut'a bağlılık yemini etmiş gibi. Belki ikaz derecesi yüksek bir mektup göndererek faaliyetlerinden vazgeçmesini, aksi halde kalesini yerle bir edeceğimizi söylesek.
Yiğitlerim, şahinlerim, bugün kutsal bir gün. Bu kutsal bir saat.
Kıyamet!
Ne?
Sultanım!
Bugün bugün müdür Tahir?
Kurtuluşumuz için o gün bugündür kardeşim.
Alçak! Sen ne yaptığını sanırsın? Muhafızlar!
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 Muhafızlar! Muhafızlar!
Uzak durun sultanımdan, dünyayı dar getiririm size. Uzak durun dedim size!
Muhafızlar! Kıyamet!
Ne?
Derken İmam Ekber Seyduna Hazretleri buyurdu ki vezirin Nizamül Mülk'ü gözden çıkaracaksın. Hüsrev'in kaldığı yerden alır, infaz ederiz. Yalnız karşı duran olmasın.
Lütfen cep telefonlarınızı kapatır mısınız? Oyun süresince fotoğraf çekilmemesi, görüntü ve
An annene tımarhanesini gezdiriyor. İyi bir yer olduğuna ikna edebilmek için.
Şeref Bey, sizin bu kadar insanlıktan uzak olduğunuzu bilmiyordum. Hala bu evde nasıl durabiliyorsunuz? Nasıl da konuşabiliyorsunuz?
Şunun için konuşuyorum ki Hüsrev yakınlarını tanısın, kasıtlarını bilsin. Ben size nişan alacağım yeri açıkça gösteriyorum. Bu bir avanstır.
Şu surata bak. Şu surata bak. Kasap dükkanlarında meşeden bir kütük üzerinde meşeden bir çekiçle dövülmüş bayat bir et parçasına bile benzemiyor. Ben miyim? Kim getirdi beni bu hale? Bu adamı ezmezler, süründürmezler, tımarhaneye tıkmazlar da ne yaparlar ha?
Bağışlayın beni, insan çok düşünmekten deli olur.
Hiç bıçağın deştiği yerden kan akmaz olur mu Osman? Benim de beynimden kan akıyor. Ben istemiyorum Osman.
Bakın, bakın, bakın beyefendi, ben her şeyi biliyorum. Emin olun ki sizden bu işin yapılmasını, hatta resmi yolda yapılmasını isteyenler gerçek namussuzlar işte onlar.
Efendim?
Bakın Hüsrev Bey'in hiçbir şey yok. Açıklamama müsaade edin lütfen.
Efendim, Hüsrev Bey'i kısa bir gözetim altına alacağız. Eğer hasta değilse derhal serbest bırakılacak.
Hüsrev gidersen öldürürüm kendimi.
Daha fazla burada yaşayamam. Bir kolumda Selma, bir kolumda sen. Tımarhanede ölmek istiyorum.
Ben bu şiiri, bu marşı fedakar milletimiz için yazdım. Kahraman ordumuz için yazdım.
Siyah örtüyle örtülmesini teklif ederiz.
Vali Bey'in teklifini kabul edenler. Kabul ediyoruz. Yunan ordusunu ve onları destekleyen kafirleri bu ülkeden kovmadıkça ve eli kolu bağlı yörelerimizde İslam'ın bayrağını dalgalandırmadıkça sizlerin de ameli noksan kalır, ibadeti makbul olamaz. Kurşun bile ete değmemek için direnirken içimdeki ses daha da bir gürleşiyor. Ve avazım çıktığı kadar bağırmak istiyorum. Bir şey yapmak gerek. O kelime, o ilk kelime. Her şey o ilk kelimeyle beraber.
Oyun süresince fotoğraf çekilmemesi, görüntü ve ses kaydı yapılmaması önemle rica olunur.
Bu şehre yeni atanmıştım. Burada işler pek yolunda gitmiyordu. 3 cinayet işlenmişti. Üçü de faili meçhuldü. Hem şehre yeni gelmiş olmam, hem de kadın olmam işleri daha da zorlaşmasına sebep oluyordu.
Ama sayın valim, hani bu kadar değerli elması neden ama neden toka diye kullanasınız ki?
Ya ne yapmalı?
Hani efendim niye olur şöyle bir gerdanlık, kolye, küpe, hatta yüksük bile. Efendim hani böyle bir güzellik insanın yüzünde şöyle bir parlamalı.
Peki, teşekkür ederiz. Zahmet verdik beyefendi.
Aman efendim niye yaptık ki?
Öldürdüklerimin hepsi anneydi. Hepsi çocuklarını sokaklarda bırakmışlardı. Kibirli, hırslı, haset.
Ne yaptın anneme?
Bir akşam sarhoşken onu bağlayıp içmesi gereken bütün içkileri içirdim. Bütün içkileri içirdim. Ve kanunlar bunlara o kadar çok imkan tanıyor ki Vali Hanım. Anlıyor musun? Adalet nedir bilir misin Vali Hanım? İnsanlar haksızlık etmeyi iyi, haksızlığa uğramayı kötü zannediyorlar. Oysa bak etrafına, haksızlığa uğrayanların haksızlık edenlerden çok daha fazla olduğunu görürsün. En iyiyle, En kötü arasında doğruluk vardır validem.
Nereye?
Ha, ben bilmiyorum.
Ne işin var burada?
Burası neresi ki?
Lut Gölü'nün kıyısındasın.
Nedir bu karmaşa? Sonunda ne olacak?
Sonunda Nur Ehrimen'e galip gelecek.
Her kim doğru olan cevabı verip doğru sözü söylerse gerçeğin gösterisine davetli sayılacak ve alnına hattı saadet çekilecek.
Peki başını kaldırın! Mahşerdeymiş gibi uyansın! Hangi kabus benzer bu hapis karanlık geceye? Kim bu aramızdaki hain?
Ne yaptım ben?
Sultanım! Sultanım!
Vasiyetim var! Kemalettin Kamyar'ı çağırtın gelsin! Saadettin köpek nerede?
Allah Allah. Öyle mi dedik? Öyle mi dedik diyor ya?
Öyle dedik diyor ya. Öyle dedik.
Öyle dedikse bizim bu dağ başında ne işimiz var?
Abi kamyon bozuldu ya.
Aa evet, kamyon bozuldu değil mi ya?
Konserveyi koyan açacaksın da koymuştur ha.
Al sana al, al, açacak, al açacak. Köye mi gidiyoruz ağam?
Köye gidiyoruz. İstersen sen de geliver. Hem de Recep'i de kontrol edersin ya.
Ederim.
Küçük kara balık. Küçük kara balık. Hu hu. Beni duymuyor musun?
Of, evet duyuyorum.
Hey şuna bakın. <laughs> Ne tuhaf bir yaratık.
Nerem tuhafmış benim? Hiç balık görmediniz mi siz? Benim adım Küçük Kara Balık. Siz de adınızı söyleyin, tanışalım.
Yaşasın Batı kardeşliği. Yaşasın Batı kardeşliği.
Pati ver. 2 kere 2. Hav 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 hav. Aferin.